Bu videomuzda Moodle'a nasıl anket yükleyeceğimize bakacağız. Sınıfımıza girdikten sonra yeni etkinlik ve kaynak ekleden anket seçeneğini tıklıyoruz. Ekleye basıyoruz. Anketimizin ismini yazıyoruz. Tanıtım metnine anketi tanıtan bir yazı yazabilir ya da anketin adını kopyalayabiliriz. Anketin görünümünü yatay ya da dikey olarak seçebilir. Öğrencilerin anketi tekrar yanıtlamalarına izin verebilir ya da izin verilen yanıt sayısını sınırlayabiliriz. Option kısmına öğrencilerimizin seçeneklerini yazıyoruz. Dilersek forma 3 alan ekleyebilir ya da bu alan sayılarını da arttırabiliriz. Öğrencilerin erişilebilirliklerini sınırlayabilir, sonuçları onlara yayınlayabilir, yanıtladıklarında sonucu onlara gösterebilir, sonuçları sadece anket kapatıldığında gösterebilir ya da her zaman sonuçları öğrencilerle paylaşabiliriz. Kaydediyoruz ve dersimize dönüyoruz. Evet, anketimiz bu şekilde gözükecek.